Kadim geçmişi, çok kültürlü yapısı, güzel iklimi ve muhteşem doğasında yetişen bin bir çeşit ürünüyle, Balıkesir'in turistik mekanları, gastronomi durakları, coğrafi işaretli ürünleri, yöresel lezzetleri ve el sanatları, on dört Eylül Çarşamba gününden on sekiz Eylül Pazar gününe kadar İstanbul Yenikapı Fuar Merkezi'nde tanıtılıyor. İstanbul Balıkesirliler Derneği koordinesinde ve Balıkesir Valiliği himayesinde, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Balıkesir Ticaret Odası, Balıkesir Sanayi Odası ve Balıkesir Ticaret Borsası'nın güç birliğiyle düzenlenen fuarda Balıkesir'in yirmi ilçesi, ilçe belediye başkanlarının da katılımlarıyla ayrı ayrı standlarda özenle ve marka değerleri ön plana çıkarılarak ziyaretçilere anlatılıyor. Son olarak iki bin on dört yılında yapılan ve uzun bir aradan sonra Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir'in kurtuluşunun yüzüncü yılında yeniden görkemli bir şekilde düzenlenen Balıkesir Tanıtım Günlerinde altmışın üzerinde yöresel ürün, kırkın üzerinde de kültürel ürün standı ziyaretçilerini bekliyor. Ziyaretçilerin gösterdiği ilgiden memnun olduklarını söyleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Balıkesir'in mutfağının ve kültürünün zengin olduğunu ifade ederek, var olan Balıkesir markasını ortaya çıkarmak ve bilinirliğini artırmak için çalışıyoruz. Balıkesir yıllarca Balkanlardan ve Kafkaslardan göçler almış, bu da hem kültürünü hem de gastronomisini etkilemiştir. İki deniz bir şehir, elli peynirli şehir Balıkesir'i tanıtmak için bugün peynirimizle, balımızla, yağımızla, tüm değerlerimizle İstanbul Yenikapı'dayız, diye konuştu.